Evet dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir inşallah. Beni soracak olursanız doğduğum günden iyi, öleceğim günden kötü, yuvarlanıp gidiyoruz. İşler güçler, çalışıyoruz dostlarım. Bu videoda size beni anlatacağım, kendimi anlatacağım. Bunu anlatma gereği hissettim özellikle son zamanlarda. Yüklediğim bazı videoların altındaki yorumlardan sonra böyle bir ihtiyaç hasıl oldu. Dolayısıyla bu videoda sadece kendimi anlatacağım için Eyüp Hoca kimdir? Bundan size bahsedeceğim için ya hocam senin kim olduğunla ben ilgilenmiyorum, umurumda da değil açıkçası diyorsanız hemen bu videoyu kapatın. Çünkü o değerli vakitlerinizi bu anlamda çalmak istemem. Bu videoda size sadece kendimi anlatacağım. Hani Montaigne'in deyimiyle denemeler kitabını açtığınızda daha ön sözde şu ifadeleri görürsünüz. Elimden gelse karşınıza anadan doğma çıkardım. Bu kitapta size beni anlattım. Bana katılmanızı ya da beni yargılamanızı beklemiyorum. Aynen o şekilde. Ben de Montaigne gibi söyleyeyim. Size kendimi anlatacağım. Bana katılmanızı ya da beni yargılamanızı istemiyorum. Eğer beni merak ediyorsanız bu video sizin için. Evet sevgili dostlarım. Kendimi anlatmak istiyorum. Kimim ben? Özgeçmişim nedir? Siyasi düşüncelerim nelerdir? Vesaire. Çünkü toplum olarak etiketlemeyi seviyoruz. Yani biri bir şey söylediği zaman ha sen şucusun kesin ya da sen böylesin kesin şeklinde etiketlemeyi seviyoruz. Ve bu etiketlemeler ciddi anlamda beni rahatsız ediyor. Mesela sen videonun altına yorum yazıyorsun, bir şeyler söylüyorsun ve senin için o konu belki de kapanıyor. Söylüyorsun ve kapanıyor. Ama benim için kapanmıyor çünkü ben onu okuduktan sonra bir de kafaya takıyorum. Yani şöyle ifade edebilirim size, ben çok okurum. Bayağı okurum. Hani okumakla da kalmam, ben kafaya da takarım. Yani <laughs> ciddi anlamda. Mesela sen markete gidersin, bir su alırsın, içersin. Ben içtikten sonra bir de okurum ne yazıyor üstünde diye ve yazılanları da takarım kafaya. Yani düşünürüm o yazılanlar üstüne. Böyle bir mizacım var. Sen orada kalp kırıcı ya da motivasyon düşürücü bir şey söylediğin zaman belki senin için konu kapanıyor ama ben bütün gün bunu düşünebiliyorum. Ya nasıl olur, nasıl bunu söyleyebilir ya da bu nasıl aklına gelebilir şeklinde moralim, motivasyonum düşüyor. Bu bakımdan dedim ki ya bari bir kendimi anlatayım. Anlarlarsa ne mutlu, anlamazlarsa en azından ben üzerime düşeni yapmış olurum. Şimdi değerli dostlarım, ben 1982 doğumluyum. Hatay'da doğdum. Hatay Kırıkhan ilçesi. Kapalı bir bölge. Burada doğduktan kısa bir süre sonra babamın mesleği gereği İzmir'e taşınmışız. Ben 4 yaşına kadar İzmir'de kaldım. Az biraz böyle İzmir resim resim hafızamdadır yani.
Babam orada Petkim'de çalışıyordu. Sonra babam kanser hastası oldu, vefat etti. O vefat ettikten sonra biz Hatay'a tekrar döndük, baba ocağına. Şimdi Hatay Kırıkhan deyince bir de şunu eklemem lazım. Benim ailem Karadeniz göçmeni bir aile. Sadece ailem değil, orada bulunan 408 Evler Mahallesi diye bir mahalledir. Komple o mahalle Karadeniz'den göçmüş 3 tane köyden oluşuyor. Bu sebeple evet Hatay doğumluyum, Kırıkhan kültürü, Hatay kültürü bunu edindim ama yaşadığım mahalle itibariyle de Karadeniz kültürüyle de <laughs> yetiştim diyebilirim. Yani en koyu Karadeniz'den daha bir Karadenizliyimdir. Ha, bakmayın üzerinde Beşiktaş yazdığını ama o da zaten benim <laughs> aykırı oluşumla alakalı Beşiktaş'ı tutuşum. Onu da sırası geldiği zaman anlatırım. Karadeniz kültürüyle büyüdüm ta ki liseye kadar. İlkokulu Cemal Gürsel ilk okulunda okudum. Ortaokulu İmam Hatip Lisesi'nde okudum ki İmam Hatip Lisesi'ne ben kendi isteğimle gittim. Orada okumak istiyorum dedim. Hatta annem bayağı bir ısrar etmişti. Gazi Lisesi'ne yazdıralım seni diye. Hayır dedim, ben İmam Hatip'e gideceğim falan. Yani çocukluğumdan beri bir aykırılık vardır bende. Yani böyle tersine gitmeyi severim. Yani örneğin bir film çok popüler olur. Herkes o filmi izlemeye gider sinemaya. Ben 3 sene sonra izlerim o filmi. Ya da diyelim ki bir kitap patlar. Herkesin elinde o kitap vardı. Mesela Secret diye bir kitap vardı bir zamanlar. Herkesin elindedir o kitap. Ben 2-3 sene sonra, yani modası geçtikten sonra okurum. Ya da Elif Şafak'ın çok meşhur bir kitabı vardı, Aşk diye. Bir ara herkes onu okuyordu. Hatta sırf erkekler için gri kapaklı olanı da çıkmıştı. Ben o kitabı yine modası üzerinden bayağı bir geçtikten sonra okudum. Böyle aykırı bir yanım var. Bilmiyorum niye böyle. Allah Tanrı böyle yaratmış. Yani <laughs> böyleyim. Biraz aykırıyımdır. Örneğin Beşiktaş'ı tutuşum. Beşiktaşlıyım ben. Bu da bir aykırılık sonucu. Bizim mahallede herkes Trabzonsporluydu. Zaten Trabzonspor dışında başka bir takımı tutanı dövüyorlardı. Yani <laughs> Trabzonspor'u tutmak zorundaydın. Dedem de koyu bir Trabzonsporluydu. Bir tek dayım da benim gibi asi bir adam. Dayım Galatasaray'ı tutuyordu ve ben çocukken, yani ilkokuldayken falan sürekli bastırıyorlardı bana. İşte Trabzon'u tutacaksın, Trabzonlusun falan filan. Dayım bir yandan hayır Galatasaraylı olacak, şöyledir böyledir falan. Bir gün gazetede Feyyaz Uçar'ın resmini gördüm. Dedeme sordum, dede bu hangi takımda dedim. Beşiktaş dedi. Ben dedim Beşiktaşlıyım. <laughs> Yani oturduğum mahallede herkes Beşiktaşlı olsa muhtemelen ben Galatasaraylı olurdum. Öyle bir dünyam var benim. Yani aykırılık, aykırı olanı seçiyorum, zıt olanı seçiyorum. Bilmiyorum. Yani bir faydasını gördüm mü? Görmedim. <laughs> Görmedim, onu da söyleyeyim. Böyle bir aykırı bir yanım vardır dostlar. Ortaokulu İmam Hatip'te okudum. Çocukluğum hep Kur'an kurslarında geçti. Yatılı Kur'an kursları vesaire. İmam Hatip'te klasik din eğitimi aldım. Arapçayı öğrendik, okumayı yazmayı öğrendik vesaire derken Lise çağına geldiğimde annem bir karar aldı ve önce dayım Antalya'ya taşındı. Sonra biz de ailecek Antalya'ya geldik, yerleştik. Annemin amacı beni iyi bir okulda, iyi bir çevrede yetiştirmek, büyütmekti. Bu amaçla Antalya'ya geldik. Antalya'da Antalya Lisesi'nde okudum. Şimdi İmam Hatip ve Antalya Lisesi birbirine taban tabana zıt iki okul. Yani yaşadığım kültür karmaşasını size aktarmaya çalışıyorum. Antalya Lisesi'nde okudum. Antalya Lisesi'nde son sınıfta TMS diye bir dershaneye gittim. O dershanede çok değerli, çok kıymetli öğretmenlerle tanıştım ki beni kitaplarla tanıştıran insanlar onlardır. Yani ben kitapları onların sayesinde tanıdım. Kitapların dünyasına onların sayesinde girdim diyebilirim. Tarih öğretmenim Türker Hoca, Türkçe öğretmenim Figen Hoca, matematik öğretmenim Hakan Hoca, felsefe öğretmenim Salih Hoca. Onların sayesinde ben okumalıyım dedim. <laughs> Yani ben kitap okumalıyım. Zira çocukluğum boyunca annemin dayattığı kitaplar hep önümdeydi. Mesela ben Emine Şenlikoğlu'nun bütün kitaplarını okudum annem <laughs> sayesinde. Emine Şenlikoğlu kimdir? Google'da yazar bakarsınız. Ona benzer Emine Şenlikoğlu'nun düşüncesinde olan kişilerin hepsinin kitaplarını okudum. Onları okuyarak büyüdüm annemin zoruyla ama hep isteksizdim. Yani kendi seçimlerim olmadığı için bir aykırılık var ya. Ta ki işte lise sona gelene kadar. Lise sonda ben dedim okumalıyım. Ve ilk okuduğum kitap da çok <laughs> enteresandır. Hani öyle çok derin felsefik bir kitap değil. Orkun Uçar'ın Metal Fırtına adlı bir kitabı. Böyle hamaset yüklü, macera, polisiye bir romandır. Ama dedim ki ya demek ki benim sevdiğim kitaplar bunlar. Hep o tarzda bir müddet okudum ama daha sonra yelpaze genişledi. Yani din üzerine de çok okudum, siyaset üzerine de çok okudum, sosyoloji üzerine de çok okudum, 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 okudum. Ha bir faydasını gördüm mü? İşte burada Nihat Sami Banarlı'yı anmak lazım değil mi? Ne diyor Nihat Sami Banarlı? Niçin okudum kitaplar sizi? Niçin? Siz ki göstermediniz bana saadetlerin çalkalandığı denizi. Hangi sayfanızı muskalaştırmam gerekiyordu? Bir gün murada ermek için ve bir gün yüzü görmek için. Bir faydasını gördüm mü bilmiyorum ama çok okudum, çok araştırdım. Bu anlamda <clears throat> olaylara bilgiyle araştırarak, neden sonuç ilişkisi kurarak yaklaşmayı öğrendim. Daha sonra lise bitti, üniversite, Süleyman Demirel Üniversitesi, Isparta, Türk Dili ve Edebiyatı bölümü. Onu bitirdim. Sonra formasyon için tezsiz yüksek lisans vardı sırada. Akdeniz Üniversitesi'nden tezsiz yüksek lisansımı yaptım. Ve 2004 yılında da öğretmenlik mesleğine atıldım. Dolayısıyla kısaca hayat hikayem budur dostlar.
Benim yaşadıklarım, gördüklerim, karşılaştığım insanlar vesaire beni ben yapan şeylerdir. Yani ben açık görüşlü biriysem eğer olaylara şimdiki bakış açımla yaklaşabiliyorsam bu zamana kadarki karşılaştığım insanlar, bulunduğum ortamlar etkisiyledir. Dolayısıyla <coughs> şunu size açık yüreklilikle söyleyebilirim. Çünkü videoların altına yazıyorsunuz, işte siz şöyle düşünüyorsunuz hocam, şusunuz hocam, bu musunuz hocam, bucusunuz hocam gibi. Bakın mesela bugün Yaşar Kemal'i anmak için Yaşar Kemal'le ilgili bir video yapacaktım. Kahve molası video. Hatta hazırlıklarımı da yapmıştım. Zülfü Livaneli'nin güzel bir kitabıdır Yaşar Kemal'le ilgili, tavsiye de ederim. Şöyle güzel bir kahve molası videosu yapacaktım Yaşar Kemal'le ilgili ama korktum, tedirgin oldum. Çünkü dün bir video paylaştım. Paylaştığım videonun altında yani aklımın almadığı yorumlar. Daha önce Nazım Hikmet'le ilgili bir video paylaşmıştım. Ne komünistliğim kaldı, ne solculuğum kaldı. Neredeyse vatan haini ilan edilecektim falan. Ki videonun başlığı da vatan hainiydi. Mehmet Akif Ersoy'la ilgili bir video paylaştım. Bu sefer İslamcı oldum. Bir değerli dostum videoyu izliyor. Arkada Nihal Atsız'ın kitabını görüyor. Aa hocam Türkçüsünüz falan filan. Ne bileyim kimisi bakıyor. Ya hocam Zülfü Livaneli, aa ne güzel falan. Ya benim bir etikete ihtiyacım yok bu anlamda. Yani ben sanatçılara, şairlere, yazarlara sadece ve sadece sanatçı gözüyle bakıyorum ve bir sanat eserine yaklaşmanın da ne olduğunu çok iyi biliyorum. Sanat eserine sadece ve sadece şu bakış açısıyla yaklaşılır değerli dostlarım. Güzel olmuş, çirkin olmuş. Bu kadar basit. Yani sanat eseri insanda zevk ve heyecan uyandırmak amacıyla yazıldığından bir sanat eserine böyle yaklaşılır. Güzel olmuş, beğendim. Çirkin olmuş, beğenmedim. Bu kadar basit. Yani bir sanatçıyı, yani şunu demek istiyorum. Biraz daldan dala atlıyorum belki ama yani konuşma planım yok. İçgüdüsel artık ne geliyorsa aklıma. Nazım Hikmet'i seviyorsan, şiirlerini seviyorsan Necip Fazıl'dan nefret etmek zorunda değilsin. Necip Fazıl'ın da çok güzel şiirleri var. Ha karakter olarak, kişilik olarak birini sevmezsin, seversin, o ayrı mesele. Ona bir şey diyemem. Zaten kimseye kimseyi zorla sevdiremezsin ya da zorla nefret ettiremezsin. Ama ben Nazım Hikmet'in şiirlerini çok beğeniyorum deyip de Necip Fazıl'ınkileri hiç beğenmiyorum ama demek zorunda değilsin. Ki bence bana sorarsanız Necip Fazıl en az Nazım Hikmet kadar yetenekli bir şairdir. Ha karakterini bilemem, kişiliğini bilemem. Orası ayrı bir mevzu. O sadece beni ilgilendirir. Yani benim Necip Fazıl'la ilgili ne düşündüğüm sadece ve sadece beni ilgilendirir. Ya da Nihal Atsız. Seversin, sevmezsin. O ayrı mesele. Ama sanatçı olarak eserini beğenebilirsin. Bu gayet normal bir şeydir. Nihal Atsız'ın eserini beğeniyorsun diye tutup Tevfik Fikret'ten nefret etmek zorunda değilsin. Tevfik Fikret'in de çok güzel eserleri var çünkü. İşte bu anlamda Ben bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Yani sizin hayat görüşünüzü, ufkunuzu genişletmeye dair bir şeyler aktarmaya çalışıyorum. Bilgi birikimi, kültür birikimini size aktarmaya çalışıyorum. Ama maalesef işte kimi paylaşsam onunla ilgili hemen bir etiket bana yapıştırılıyor. Yani Mehmet Akif'i anlatıyorum, İslamcı. İşte <laughs> Tevfik Fikret'i anlatıyorum, solcu. Nazım Hikmet'e komünist bu adam. Birisi yazmış mesela, demiş ki arkadaşlar boşuna uğraşmayın, hocamız şunu söylüyor. Siz Kemalistsiniz, ben değilim. Allah Allah. <laughs> Yani benim adıma benim söylemediğim bir sözü nasıl yazabiliyor? Yani inanılır gibi değil. Yani bu resmen bildiğin iftira atmak. Yani iftira atıyorsun sen bana, farkında değilsin. İftira atmak ki yani bence çok ayıp, çok günah ve aynı zamanda da suç. Yani suç. Yani bunun bir adliyede bir karşılığı var. Birine iftira atmanın adliyede bir karşılığı var. İnsan bununla ilgili gidip dava açabilir. Şimdi dostlar, açık yüreklilikle konuşacağım. Özellikle de bir, inanç boyutum. Neye inanıyorum? İki, siyasi görüşüm, siyasetten ne anladığım. Bunu açık yüreklilikle size anlatacağım. Benim ne olduğumu bilin. Ona göre <laughs> bir şeyler yazarsınız. Ben bir şey paylaştığımda. Çünkü ben bugün bu videoyu yapmayı çok istiyordum. Yani şu kitabı 2 sene önce mi ne okumuştum? Araştırdım, güzel bir metin çıkardım, hazırlandım vesaire. Sonra tedirgin oldum. Yani dedim şimdi insanlar daha dünkü videodan sonra bunları yazdılar. Şimdi de Yaşar Kemal'i paylaşırsam o bana neler neler diyecekler şimdi diyerek açıkçası tırstım. Yani tedirgin oldum. Ben bu tedirginliği yaşamak istemiyorum. Ben size Yaşar Kemal'i de anlatmak istiyorum. Necip Fazıl'ı da anlatmak istiyorum. Ne bileyim Peyami Safa'yı da anlatmak istiyorum. Yeri gelir Emine Şenlikoğlu'nu da anlatırım. Yani bu anlamda kendimi özgür hissetmek istiyorum. Onun için açık yüreklilikle, tüm şeffaflığımla size inancımı, siyasetten ne anladığımı vesaire bunu anlatmak istiyorum. İnanç mevzusuna gelelim dostlar. Ben inançlı biriyim. Elhamdülillah Müslümanım. Müslümanlığımı Tanrı'nın gönderdiği kitaba borçluyum. Ben o kitabı okumadan önceki dönemimi yok sayıyorum. Yani Kur'an-ı Kerim'i açıp Türkçesini, anlamını açıp okuyup burada ne anlatılıyor diye merak edip sorgulayıp neden sonuç ilişkileri kurup burada bir çevirisi hatası olabilir mi acaba deyip araştırıp diğer kitaplarla karşılaştırıp bir sonuca varıp evet bu kitap doğrudur deyip bu dünyada yaptıklarımızın başka bir tarafta ödülü ve cezası olacak deyip bir inanca sahip oldum.
O kitaptan öncesi ve sonrası olarak dini inancımı ikiye ayırıyorum. Yani İmam Hatip'te aldığım klasik dini eğitim, Kur'an kurslarında aldığım klasik dini eğitim, ailemden aldığım, ailem muhafazakar bir ailedir, onlardan aldığım klasik dini eğitimi bir kenara bırakıyorum. O dönemi ben kendim açımdan dogmalar dönemi olarak kabul ediyorum. Ne zaman ki ben Kur'an-ı Kerim'le tanıştım, içeriğine girdim, içini okudum, sorguladım. Hatta bir ara bu kitap din kitabı olamaz, Allah'ın gönderdiği kitap bu olamaz dediğim zamanlar oldu. Sonra araştırdım, Arapça lügatlara baktım vesaire, kurcaladım, ettim falan derken ben inançlı biriyim. Son peygamberin Muhammed olduğuna inanıyorum. İsa'ya, Musa'ya hepsine inanıyorum. Ve bu konuda ahiret inancına sahip biriyim. Ha, inancımı ne kadar yerine getirebiliyorum? Bu benle beni yaratan arasında. Kimseyi ilgilendirmez. Hiç kimseyi ilgilendirmez. Ne kadar Müslüman olduğum, ne kadar Müslümanlıkla ilgili görevlerimi yerine getirebildiğim, bu beni ve beni yaratanı ilgilendirir. Başka kimseyi ilgilendirmez. Ama işte hocanın inancı ne acaba gibi kafanızda bir soru işareti varsa inançlı biriyim. Ben ahiret inancına sahip biriyim. Tanrı'nın varlığını kabul ediyorum. Son peygamberin Muhammed olduğuna inanıyorum. Şimdi yorumlara yazacaklardır. Hocam Muhammed dediniz, Hazreti Muhammed diyeceksiniz. Yazacaklar. <laughs> Yani ona şunu demek lazım. Yazmadan şunu söylemeliyim mutlaka. Bak, Muhammed dememden rahatsız oldun ama kaçtır Allah diyorum. Allah'ın adının başına bir saygı ünvanı koymadan kullanıyorum. O seni rahatsız etmiyor. Ama bir peygamberin adının başına illa bir saygı ifadesi getirmem gerektiğini düşünüyorsun. Bence burada kendi inancını bir sorgulamalısın. Neyse, girmeyelim o konulara. O ayrı bir konu. İnançlı biriyim. Kesinlikle yaptığım eylemlerde bunu göz önünde bulundurarak yaptıklarımın ileride bana ödül ya da ceza olarak öteki tarafta döneceğinin bilincinde hareket etmeye çalışıyorum. Ne kadar hareket edebiliyorum? Dediğim gibi bu benle beni yaratan arasında kimseyi ilgilendirmez. Gelelim siyasi görüşüme. Değerli dostlarım, benim bir siyasi görüşüm yok. Ben herhangi bir ideolojik düşüncenin savunucusu kesinlikle değilim. Olamam da. Olamam. Çünkü siyaset denilen şey, mesela bugün bir şey yazdım YouTube'a. Dedim ki ya ben siyasetten ve siyasetçilerden tiksiniyorum. Yazdım, tiksiniyorum dedim ya. Daha açık ne söyleyebilirim? Bir tane değerli dostum şey yazmış. Hayır hocam siz solcusunuz. <laughs> Ya kardeşim sevmediğim şeyi nasıl olabilirim? Yani ben yani benim söylediğim bir cümle ya da ifade ettiğim bir şey sana solcuları çağrıştırıyor olabilir. Başka bir videomda söylediğim bir şey de bu sefer sağcıları çağrıştırıyor olabilir. Bir başka ifade ettiğim şey sana komünistleri çağrıştırıyor olabilir. O senin sorunun. Ama ben solcu değilim, sağcı da değilim, komünist de değilim. Benim siyasi bir görüşüm yok. Anlatabiliyor muyum? Yani hele hele bir partili değilim. Yani işte atıyorum X partili, Y partili değilim. Ben Allah'a şükür Beşiktaşlıyım. Bir tek <laughs> Beşiktaş'ı tutarım. Hiçbir partiye oyumu ipotek ettirmedim. Yani ölene kadar benim rahmetli dedem DYP'li geldi, <laughs> DYP'li gitti yani hep DYP'ye oy verirdi. Ben öyle biri değilim. Yani benim oyum bence değerli bir oy ve ben oyumu hiçbir partiye ipotek etmedim. Ne zamanki işime gelir A partisine oy veririm. Ne zamanki işime gelmez B partisine oy veririm. Çünkü benim siyasetten anladığım şey hizmettir. Yani hizmet edecek bana. Hizmet edebiliyorsa oyumu veririm. Hizmet edemiyorsa oy vermem. Çalıyorsa, çırpıyorsa oy vermem. Haksızlık ediyorsa oy vermem. Tamam? Ama nedir? Muhalif bir yanım var. Neye karşı muhalif bir yanım var? Gücü elinde bulundurana karşı. Niye? Çünkü vergiyi toplayan o. O topladığı vergileri adaletli bir şekilde dağıtması gereken o. Kolluk güçleri onun emrinde. Her şey onda. Müsaade et de ben bir bakayım ne yapıyorsun. Değil mi? Yani bu noktada bir muhalif kişiliğim var ama bu beni X partiye düşman, Y partiye dost yapmaz benim açımdan. Sen öyle görebilirsin. Ha, A'yı eleştiriyor demek ki B'den bu. Hayır canım, A'yı eleştiriyorum diye B'den olacağım diye bir kaide yok. Ben oy kullanırken ki tüm vatandaşların da bu bilinçte olması gerektiğini düşünüyorum. Oy kullanırken olaya şöyle bakıyorum. Şimdi ben atıyorum A partisine oy veriyorsam bu sadece A partisini ilgilendirmez. Ben A partisine oy veriyorum. B ve C partisine oy vermeyerek onlara da diyorum ki bakın A partisine oy verdim. İcraatları o yapacak. Siz B ve C partisi olarak onu denetleyeceksiniz. Oy vermek bu anlama gelir. Böyle bakmak lazım. Yani iktidar partisi icraatlerden sorumludur. Muhalefet partisi icraatı yapanı denetlemekle zorunludur. Yani sen X partisini başa getirdin. Getirdiysen diğer partilere de şunu demiş oldun. X partisi iş yapacak, sen de onu kontrol edeceksin. Yani tutup 5 liralık köprüyü 15 liraya yapmasın. Sen onu kontrol et. Bu görevi veriyorsun aslında. Ama bizde maalesef iktidar olmak, muhalefet olmak çok farklı algılanıyor. Yani ben mesela şunu hiç anlayamıyorum. İktidar olan bir partinin kutlamalar yapmasını hiç anlamıyorum. Ya iktidar olan parti aslında büyük bir sorumluluğun altına girdi. İcraatı aldı. Yani icraatı yapmakla artık mükellef etti kendini.
Dolayısıyla kutlama yapmak neyine senin ya? O kadar büyük bir sorumluluk aldın ki ya, bu kutlanır mı? <laughs> Yani vah vah deyip düşünmen lazım. Bütün sorumluluk sende çünkü. Ya da tam tersi muhalefette olan bir partinin karalar bağlaması. Ya hayır, sana da çok büyük bir sorumluluk verildi. Yani sen evet iktidar değilsin, sen muhalefettesin. Senin işin onu denetlemek. Yani benim verdiğim vergileri doğru yerde harcıyor mu? Bunu denetleyeceksin. Dolayısıyla vatandaşın gözünde bir partinin iktidara gelmesi kutlanacak bir şey değildir bana sorarsanız. Yani çok ilginç geliyor bana, çok enteresan. Bak şunu anlayabilirim. Herhangi bir partinin atıyorum gençlik kollarına üyesindir. Ya da ne bileyim onunla ilgili çalışmaların içinde bulunuyorsundur. Bak bunu anlarım. Bu anlamda bir insan partili olabilir. Ama ben sade bir vatandaş olarak bir vatandaşın partili oluşunu bir türlü anlamlandıramıyorum. Bir mana veremiyorum. Çok saçma geliyor bana. Dolayısıyla iktidarda olan, yani gücü elinde bulunduranla onu denetleyecek olan birbirine düşman değildir. Ve sen X partiye oy verdin diye Y partiye düşman olmak zorunda değilsin. Çünkü o Y parti senin hakkını kollayacak. Anlatabiliyor muyum? Böyle bakman gerekir olaylara. Ben böyle bakıyorum. Gerekir demeyeyim şimdi hocam senden mi akıl alacağım diyenler <laughs> çıkar. Doğrudur. Ben bunu anlıyorum. Yani siyasetten anladığım, siyasi görüşüm, siyasete yaklaşım biçimim bu. Ama ne oluyor işte? Güzel insanlar benim konuşmamı, ha, bu adam komünist ya da benim konuşmamı İslamcı, kesin İslamcı falan gibi bir yerlere çekme ihtiyacı duyuyorlar ki ben de bu videoyu onun için yaptım. Yani beni bir yere yamamak zorunda değilsiniz. Ben herhangi bir siyasi görüşü olan biri değilim. İnancımı da açık yüreklilikle söyledim. İnançsız da olabilirdim. Bunu da açık yüreklilikle söyleyebilme özgürlüğüne sahip olabilmeliyim aslında. Ama bizim ülkemiz maalesef bu konuda biraz daha yol kat etmesi lazım. Yani inanmayan birinin rahatlıkla, gönül rahatlığıyla ben inanmıyorum diyebilmeli. Bu rahatlığı, bu özgürlüğü ona verebilmeliyiz. Ama maalesef hani sözde veriyoruz aslında. Herkes özgür diyoruz da toplumun bir baskısı var. Yani adam ben ateistim dediği an falan gibi böyle bir bakış maalesef var. Onu aşmaya herhalde birkaç yüzyıla daha ihtiyacımız var kendimizi geliştirmek için. Bilmiyorum. Evet sevgili dostlarım, yani anlatacaklarım bu kadar. Umarım derdimi ifade edebilmişimdir. Bu videoyu izledikten sonra belki de kimilerini rahatsız edecek bu söylediklerim. Bir kusur işledikse, bir sürçülisan ettikse affola. Ama ben kendimi anlatmak zorundaydım. Çünkü gerçekten tedirgin oluyorum artık video hazırlarken. Yani insanlar rahatsız olur mu, rahatsız eder miyim falan diyerekten.
Bunu yaşamamak adına dedim ki kendimi bir anlatayım. Ne olduğumu bir bilsinler. En azından hani şu etiketleme olayından bir vazgeçsin insanlar. Yani sen şucusun, bucusun demeyi bıraksınlar. Evet, değerli dostlarım. Kendinize iyi bakın. Akşam akşam biraz kafanızı şişirdim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum. En güzel üniversiteler sizlerin olsun diyorum. Gözlerinizden öpüyorum.